Merhabalar, haftanın özetini izliyorsunuz. otuz dört ülkede faaliyet gösteren dünyanın en büyük spor odaklı dijital içerik üreticisi Perform, daha önce hisse sahibi olduğu Maçkolik'in tamamını, kalan yüzde kırk dokuzluk hisseyi de satın alarak bünyesine kattı. Webrazzi Dijital Konferansı'nda Perform Türkiye ve Doğu Avrupa Yönetici Direktörü Emre Uğurlu'nun ilk işaretini verdiği satın alma ertesi gün tamamlandı ve İngiltere merkezli Perform, Maçkolik'in yüzde yüzünün sahibi oldu. Perform iki bin on iki yılında şirketin yüzde elli bir hissesini satın almıştı. Türkiye'de ve çevre ülkelerde en önemli çevrim içi ödeme girişimi olmayı hedefleyen iyzico, girişimciler için iyziStart adlı destek paketini duyurdu. Girişimcilere hızlandırma platformu olarak dolaylı yoldan finansal destek sunacak iyziStart programına dahil olan girişimler ilk üç ay boyunca tek çekim işlemlerinde komisyon ücreti ödemeyecekler ve mentor desteği alacaklar. Programa son üç yıl içinde faaliyete geçen, çevrim içi ödeme alan ve iyziStart iş ortakları tarafından hızlandırılan ve tabii ki farklı bir çevrim içi ödeme sistemi şirketinin girişimcilik paketini kullanmayan tüm girişimciler katılabilecekler. Türkiye dahil pek çok ülkede vergi konusunda sıklıkla başı ağrıyan Google'ın Paris ofisine polis, yargı ve vergi görevlileri tarafından şafak baskını düzenlendi. Şirket ağırlaştırılmış finansal dolandırıcılık ve organize kara para aklama gibi suçlamalarla soruşturma altına alındı. Fransa, Google'dan pazarlıksız ve şartsız biçimde cezası da dahil olmak üzere borçları karşılığında bir nokta altı milyar euro talep ediyor. Google ise Fransız hükümetiyle daima işbirliği içinde olduklarını ve Fransa'daki kanunlara uyduklarını söylüyor. Facebook, kullanıcılara gösterdiği trend haber ve konuların taraflı olduğu yönündeki iddiaları resmen reddetti. Facebook tarafından yapılan basın açıklamasında Trending Topics'te görünen haberlerin seçiminde sistematik siyasi taraflılık uygulandığına dair somut delil bulunmadığı bildirildi. Haberlerin öne çıkarılması ya da istenmeyen haberlerin gösterilmemesi pratiklerinin liberal ve muhafazakar kanat için tamamen aynı oranlarda gerçekleştiğini savunan şirket, yine de benzeri iddiaların bir daha gündeme gelmemesi için yeni çalışma şekilleri geliştireceği yönünde söz verdi. Aralarında Türkiye ile birlikte Latin Amerika ve Asya ülkelerinin olduğu kırk yedi pazarda faaliyet gösteren İspanya merkezli online bilet pazar yeri Ticketbis, e-ticaret ve açık arttırma devi eBay tarafından satın alındı. eBay satın alma ile birlikte kendi biletleme platformu StubHub'ı alanının en iddialı şirketlerinden biri haline getirmeyi planlıyor. eBay'in açıklamasında anlaşmanın finansal karşılığından bahsedilmiyor ancak TechCrunch'ın haberine göre konuya yakın kaynaklar biletleme platformuna yüz altmış beş milyon dolar biçildiğini iddia ediyor. iki bin on dörtte sessiz sedasız Türkiye'ye açılan Ticketbis, geçtiğimiz yıl bizimle platformu üzerinden ilk yılda iki binden fazla satış işlemi yapıldığını paylaşmıştı. Webrazzi Meetup buluşmalarının ilki bu hafta gerçekleşti ve etkinlikte yedi yerli girişim TechCrunch editörlerinden Mike Butcher ile Webrazzi kurucusu Arda Kutsal'a sunum yaptı. Webrazzi Meetup Number One etkinliğinde girişimciler sunumlarının ardından hem Mike Butcher ve Arda Kutsal ikisinden gelen soruları yanıtladı hem de tavsiyelerini dinledi. Sadece davetiye ile katılmaya mümkün olan Webrazzi Meetup'ların devamının geleceğini, detaylar için Webrazzi'yi izlemeye devam etmeniz gerektiğini belirtelim. Haftanın özetinden de bu haftalık bu kadar. Görüşürüz, hoşça kalın.